Bayramdan sonra sömestrde memlekette geçiririz diye kabulleşmedik miydi? En fazla da para harcamazdık. Niye erken dönüyoruz?
Ailelerimize yük olmayalım diye.
Alakası yok.
Hava değişimi çarpmasın diye.
Alakası yok.
Bizim memlekette TRT1 karlı çıkıyor diye.
Hiç alakası yok.
D. Hiçbiri.
Olabilir.
Evet, doğru cevap D. Hiçbiri olacaktı.
Sakın E şıkkı olmasın.
Neymiş E şıkkı?
Armağan. Sen Armağan'ı görmeden duramıyorsun emmoğlu. Zeliha yengem telefonda döndüğünü söyleyince dellendin.
Doğru be. Cevap anahtarını eksik basmışlar herhalde galiba sanırsam.
Hey Allah'ım ya Rabbim, sen kesemizi koru ya Rabbim ya.
Evdeyse E şıkkı kapıyı açsın istiyorum.
Açıyorum. Aa!
A değil, E yok mu?
Merhaba Cansu bacı. Yürü emmoğlu yürü.
Hadi çabuk olun, hadi gelin.
<laughs>
Gelin gelin, hoş geldiniz.
Aa, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldin Recep.
Bu kadar erken dönmenizi beklemiyorduk.
Biz de beklemiyorduk bacım.
Armağan yok mu?
Mantıcıda. Ay Rüya, kızı tamamen unuttuk. Madem Özge'yi gezdirmeyecektik, niye yardıma gitmedik ki?
Özge kim ya?
Kardeşim bizimle İstanbul'a geldi. Ama daha eve gelmedi.
İstanbul'a kadar getirmişken eve kadar da getirseydiniz bari.
Özge.
Armağan.
Ay, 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 a, a, ay.
Kimseyi beklemediğimiz için çok şanssız Recep, farkında mısın?
Evet, aynen katılıyorum bacım.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Özgeciğim.
Merhaba.
Bak tanıştırayım. Bunlar komşularımız Recep ve Haydar.
Merhaba.
Neredesin sen? Hı? 2 saat dedik, 2 saat 15 dakika oldu. Neredesin sen?
Bak abla.
Merhaba bacım.
Merhaba.
15 dakikadır neredesin? Hesap ver. Neredesin? 15 dakika oldu.
Haydar'a merhaba demeyecek misin
Hı.
Merhaba.
Özgeciğim?
Merhaba.
Oh de bakayım. İçki mi içtin sen ha? Sigara?
Ben
Sigara? Çekinme, çekinme, söyle.
İçmedim.
Bak üstü başı nasıl kokuyor.
Ya kokmuyor.
Bak, bak. Gel, gel. Neler anlatsana? Para bana götürmeye kalktı mı seni? Hı?
Kalkmadı.
Doğru söyle, doğru.
Ya abla.
Nasıl? Bunca zamandır ne yapıyorsun?
Abla bir şey...
Abla deme bana.
Abla beni dinle.
Bana abla deme.
Özge'yi nasıl buldunuz?
Abla deme.
çok tatlı bir kıza benziyor.
Rüyaya göre potansiyel bir suçluya benziyor.
Rüya bacının tek kardeşi var değil mi?
Evet.
Öyleyse bu Armağan. <laughs>
Aa, Haydar, nereden çıktın sen?
Gazoz kapağından.
Hoş geldin.
<laughs> Sevinçten esprik yaptım herhalde galiba sanırsam. <laughs>